Hepinize merhaba arkadaşlar. İCE SCREAM 5 işi bu sefer bitirmeye çalışacağız. Lan bu ne kadar hızlı gidiyor arkadaşlar. Bunu nereden düzeltiriz? Buradan mı? Yo. Yok, bu müzik biliyorum. Neyse tamam, böyle iyi oldu. Şimdi bataryayı alayım arkadaşlar. Ama bu sen burada kal. Şimdi kullanmayacağım seni. Buralarda bir batarya var mı? Arıyorum. Ay. Oyunda uzun zamandır oynamıyorum ben. Ama birçok kısmını hala aklımdaydı. Bir YouTube'dan bakayım dedim. Nasıl kaçılıyor? Bakayım. Şu bataryayı. Hadi çıksın. Batarya da çıkmıyor. Ben bataryayı bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben burada şarj ettim. Şimdi gideyim şuradan. Şuraya koyabilirim. Koydum. Tamam. Şuradan mikrodalgayı alalım. Odunu arayalım. Ama ikisini birden götüremiyoruz. Bu da çok kötü olmuş. Matata burada, tamam kalsın. At. Kırıldı. Ne? Ne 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 ne. Şimdi bunu da koyayım. Mikrodalga içinden çıkmıştı. Şimdi ben burayı sıkıyorum.
Ama açık kalsın, bir şey olmaz. Şunu atayım. Marshmallow. Zaten amacım tüm marshmallowları yemek değil. Ama dediğim gibi bir videoda tüm marshmallowları yiyeceğim. Şimdi aha buzu da aldık. Evet, tamam, o orada erisin. Arkadaşlar biz de
Merhaba arkadaşlar.
Emre de gelmiş arkadaşlar. Buraya da ne yazsam? Games Türk diye bir kanal var. Onu yazayım arkadaşlar. Sıra sende Jay. Hadi bakalım. Dondurma kabı da lazım.
Bu mama kapı.
Ben Games Türk yazdım. He, internetim kapalı.
Burada baba kapı yok.
İnternetim kapalı ya arkadaşlar. Bu yüzden reklam çıkmasın diye.
Burada baba kapı yok.
Dondurma kabı da şurada mıdır artık? Aa, marshmallow. Zaten amacım tüm marshmallowlar değil. Dediğim gibi şimdi kaç kez söylediysem artık bir bölümde de hepsini alırım ama. Dondurma kabı nerede ya? Ben bulup hemen geliyorum.
Baba kapı.
Arkadaşlar da bunun içindeymiş, buldum.
Baba kapı bunun içinde.
Dondurma kabını aldık. Şimdi gidelim. Şuna bir şeye binelim. Binelim. Sana binelim. Bakalım. Şimdi arkadaşlar çöpleri ata ata onu sona doğru götürmek. Atamadım. Ay, atamıyorum.
Attı.
Hey, ne yapıyorsun reis? Diyor.
Atamadı. Atamadı.
Ay, bunu atamıyorum.
Attı bir tane.
Ay dur, yanlış yere attım. Yanlış yere attım. Lan boşa bitiyor. Alan boşa bitti. Arkadaşlar boşa bitti. Evet arkadaşlar. Bu arada şöyle bir engel falan varsa, bak şurada engel falan varsa oraya geçmeyin. O yüzden alta yukarı hayır yana doğru atmanıza dikkat edin. Ah, video çok uzun olacak. Şimdi bakalım yine atsana ne olacak. Temizledin. Aferin lan. Aslan. Ah.
Ah, şapkan da düşmüş.
Bu.
Burnun da düşmüş. Tamam. Ben de şimdi şuraya varayım. Hemen geliyorum. Yukarıdayız. Şimdi arkadaşlar şuradan yağı alalım. Dondurma kabı da koyduk. Ben gireyim ve şuraya basıp hemen hemencecik gideyim. Ay ben nereye gidiyorum ya? Girdim.
Çıktık.
Evet.
Hadi. Burası hapishane.
Ay şu havuzun tamir yerine gireyim bir. Şimdi arkadaşlar bu kapı kolundan şey yapacağım. Şurayı açacağım. Orada şu tamir yerine gittim. Çabuk hızlı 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 ya. Aç aç. Dondurma kabı nerede ya? Ha şurada. Çabuk hızlı, video uzun olacak. Tamam. Ben Mike'a geçeyim bir. Evet evet. Hadi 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 hadi. Evet. Burayı şey yapmıştık.
İkinci.
Şimdi götüreyim bunu. Takayım. Yeşil vanayı. Ay ay. Taktım. Üstüne getirmeliyim. Çevirmek için. Hızlı. Hızlı hızlı. Hızlı. Şimdi şu metal bariyerine götüreyim arkadaşlar.
Çekmiyor.
Evet, evet arkadaşlar koyduk. Aa, üstte bir şey varmış arkadaşlar. Kaç kere oynuyorum bunu yeni fark ettim. Arkadaşlar biz J olup burayı eritmiş diye şey yapmıştık ya. Ya yok etmiştik. Şimdi buradan ipi alayım, yine aynı yere gideyim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi ipi koyacağım. Arkadaşlar bu arada abone olun, like atın. Ve bildirimleri açın, yorum yapın. Abone ol, bildirimleri aç, like at ve yorum yap. Bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Emre de mutlu. Aa, alalım. Alsak böyle oluyor arkadaşlar hemen. Şimdi bana... Oo. Rot bozulmuş artık. Ay vana yerine koyayım arkadaşlar. Şimdi zaten kırmızı vana kolay. Gidip bulayım arkadaşlar.
İşte kırmızı olan o. Şuralarda oluyor hep genelde. Özellikle de burada. Zaten oyunlarda da diyelim 3 parça oluyor. Bir parçası kolay oluyor. 3 parça olsa, 4 parça olsa, kaç parça olsa artık. Şimdi arkadaşlar koyuyorum. Koyayım. Bir. Kapansın. Kapandı. Ay. Şimdi seni kapatayım bakalım. Şimdi burun gel buraya. Ne oldu? Arkadaşlar. Şunu unuttuk arkadaşlar. Çabuk çabuk. Şuraya koy lan. Hemen. Arkadaşlar burnu koymalıyız. İşte koyunca bunları çevirdik. Bu yüzden geldi. Hadi bakalım. Ve kaçıyoruz, burun. Oradan geliyor. Bastı şeyi bastı içinde. Biz de böyle kaçıyoruz. Bu arada Hodo şeyini bozmuştuk. Artık yapar kaç paraysa. Yapsın, biz parasını vermeyiz. Aha, kurtulduk. Hey, hey Mike.
Let's rescue the others.
Kurtulduk. Yuhu. Diğerleri de sıra.
Near here, there's a lot of food.
Oğlum bir merhaba falan deseydiniz, seni izledim falan deseydiniz direkt diğerlerine daldınız. Neyse.